Neslihan, Emrah, Güzel üçgeninde bomba üstüne bomba. Neslihan'la Güzel'in dostluğu Emrah yüzünden nasıl bitti?
Ne alakası var? Ne dostum değil ya.
Güzel Emrah'a yeşil ışık mı yakıyor?
İster bir bakarsın yarın öbür gün Emrah'ta ben de etkilenebilirim.
Tesadüfün böylesi. Emrah da Güzel'e ilgisini nasıl itiraf etti?
Benim kriterlerime en uygun insan Güzel.
Ben miyim?
Nişan atarak canlı yayına gelen Neslihan, aday evinde yakın gördüğü Güzel'e şu soruyu soruyor Emrah'la ilgili.
Güzel. Ee, sence Emrah beni niye sevmiyor?
Güzel, Neslihan'a Emrah'ın İrem'den hoşlandığını, bu yüzden kendisiyle ilgilenmediğini anlatıyor.
İrem'i mi seviyor?
Ya İrem seviyor demeyeyim de ya. İrem'den hoşlanıyor, bunu açık söyledi zaten.
Bade giriyor söze. Emrah'ın Neslihan'a aşık olduğunu iddia edince Güzel patlıyor.
Ama Neslihan'a da aşık.
Ne aşık ya? Nişan yaptı. Ve Emrah buna aşık ya.
Emrah
Yok böyle bir şey ya.
Güzel'in bu sözleri Neslihan'ın kalbini kırıyor.
Hayır aşık olsun, ne aşk olması yani. Ne tuhaf ya. Ben bir erkek olacağım, önümde kadın gidecek.
Sen benim dostum değilmiş.
Ne alakası var, ne dostum değil ya.
Neslihan bu sözler üzerine odayı terk ediyor. Ama Güzel'in durmaya niyeti yok.
Hayır bana yapıyor, ne söylemeyecekmişim ya.
Güzel.
İşine gelmiyor.
Gelsene bir gel gel.
Ya bir saniye.
Dedi ki ben Neslihan'ım gerçekten çok aşığım. Neslihan bir oturur musun?
Güzel, Emrah'ın zamanında kendisine ilgi duyduğunu açıklıyor.
Ne Neslihan'la ilgilenmiyor bu kadar. Sanki ben onun kız arkadaşıymış gibi benimle ilgileniyor. Ve bunun Neslihan gördü. Hatta siniri bozuldu orada. Yani dışarı çıkıp ağladı. Ben Emrah kalk git kızın arkasından dedim. Gitmiyor, yok gitmeyeceğim diyor.
Ve bomba bir itiraf geliyor Güzel'den. Emrah'a yeşil ışık olarak algılanabilir bu cümle.
Burası evlilik programı değil mi? İster bir bakarsın yarın öbür gün Emrah'ta ben de etkilenebilirim.
Tesadüfe bakın ki aynı gün erkeklerin buluşmasında Emrah'tan da Güzel'le ilgili bu itiraf geliyor.
Benim kriterlerime en uygun insan Güzel.
Ben miyim?
Emrah'ın daldan dala konduğunu iddia ediyor diğer beyler.
Bak gene daldan dala
Bak yine güzele geldim bu defa.
Bakalım Güzel ve Emrah arasındaki bu sözler bir yakınlaşmayı beraberinde getirecek mi?